Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star TV'nin sevilen dizisi Duy Beni'den yepyeni kamera arkası muhteşem video ve fotoğraflar getirdim. Herkesin heyecanla beklediği yeni bölüme son 3 gün kaldı. Geri sayım hızla devam ederken oyuncularımızın birbirinden özel kamera arkası paylaşımları yoğun ilgi görüyor. İşte sizler için Duy Beni'nin sevilen kadrosundan sevilen kamera arkası paylaşımları. Eğer sizler de bu tarz paylaşımlardan memnunsanız ve devamlı olarak görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.